Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbimize hamdolsun. Salat olsun Nebi Aleyhisselam'a. Selam olsun önceki peygamberlere. Allah Resulü'nün al, ashab, ezvaç, etba ve sonrasındaki alim, kamil, fadıl, şehit, veli, muttaki, abid, tüm mümin ve müminelere. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, geçtiğimiz yıl sizlerle bir dönem boyunca buluştuk. Kısa kısa sohbetler yaptık. Yaklaşık sekiz ay kadar. Yaz boyunca bir mola verdik. Bu hafta itibariyle Eylül'ün ilk haftası. Allah Celle Celaluhu bize ömür verirse büyük ihtimalle Ramazan ayına kadar sizlerle tekrar bir program çerçevesinde buluşacağız. Bu sene sizlerle buluşmamızı hem ben öğreneyim hem siz istifade edin anlayışıyla bir temel başlığa oturttuk. Malum biz Balıkesir'de yaşıyoruz. Balıkesir, Kuvayi Milliye şehri olarak bilinir. Milli mücadelenin başlangıç noktasıdır, noktalarındandır. Dolayısıyla Balıkesir'in bu anlamda Kuvayi Milliye'nin harekete geçmesi, milli mücadeleye katkısı için hem gönlünü, hem aklını, hem malını, hem canını ortaya koymuş, özel yetişmiş insanlar vardır. Onlardan birisi Hasan Basri Çantay merhumdur. Osmanlı döneminde doğmuş, büyümüş, yetişmiş. Cumhuriyet döneminde birinci mecliste milletvekilliği yapmış. Daha sonrasında gerek gazete yayıncılığı, gerek dergi, gerek sivil toplum örgütlerini kurmak ve benzeri gibi pek çok alanda pek çok eserler bize miras bırakmış. Ancak bu arada on altı yaşından sonra önce Farsçayı, sonra Arapçayı, sonra Fransızcayı öğrenmiş. Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim başlığıyla üç cilt halinde tercüme ve şerh, açıklama yapmak suretiyle Türkçe'ye kazandırmış ve pek çok insan için kaynak halde mevcut elimizin altında bir alim.
Kendisiyle ilgili bilgi almamız gerekirse şayet, ekranda görüyorsunuz bir kitap var. Hasan Basri Çantay vefatının ellinci yılında Balıkesir altı Eylül Belediyesi'nin organizasyonunda iki bin on dört yılında İlahiyat Fakültesi ki o günkü dekanı, kurucu dekanı Mehmet Bayyiğit Hoca başta olmak üzere uluslararası bir sempozyum düzenledi. Bu sempozyum kitap haline getirildi. İki cilt olarak hemen hemen Hasan Basri Çantay'ın tüm yönleri orada mevcut. Hem dini efendim, hem felsefi, hem şair yönü efendim ele alınmış, enine boyuna Çantay bize takdim edilmiş, tanıtılmış. Tanıtılmaya layık bir kimse, onu ifade edeyim. Bu sempozyumu düzenleyen arkadaşlara ve o günkü belediye yetkililerine de teşekkür borcumuz var. Çünkü Balıkesir için çok ciddi bir çalışmayı ortaya koymuşlar ve bize tarihimizle ilgili özel bir insanın hayatından ışık tutmuşlar. Yararlanmak isteyenler bu konuda müracaat edebilirler. Çantay ile ilgili Elmalılı Hamdi Yazır, Hasan Basri Çantay, Mehmet Akif Ersoy, Ahmet Naim ve benzeri gibi zevat zatlar Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte son dönem alimleridir. Cumhuriyet döneminde de inancımızın, kimliğimizin, örfümüzün bizim hayatımızda tekrar yer alması noktasında özel çalışmalar yapmış, gerçekten duaya layık, teşekküre layık insanlar. Bir Karadeniz'in yetiştirdiği tasavvuf bilim dalında çok iyi yetişmiş, çok velut, pek çok fikri insanlara açmış Mustafa Kara Hoca, Bursa İlahiyat Fakültesi'nde öğretim görevlisiydi Mustafa Kara. Çantay'ın bu sempozyumu için bir tarih düşmüş. bin dört yüz otuz beş Hicri yıldır sempozyumun tarihi. Bu tarih düşmekle ilgili bir bilgi uzun uzun vermek istemiyorum. Sadece kelimeler ebced hesabıyla rakama dökülünce bir tarih elde ediliyor. Bu özel bir e, alan, özel bir çalışma. Mustafa Kara Hoca da bu konuda yüksek bir yeteneğe sahip.
Bu arada ben bu tarih düşmeyi sizinle paylaşmak isterken amacım Çantay'ı çok veciz bir şekilde, özlü bir şekilde bize tanıtmış. Şöyle diyor Mustafa Kara Hoca, hayata renk veriyor alim, gönüle zevk veriyor arif, hislere şevk veriyor şiir, ayeti açıyor, özür dilerim, hislere zevk veriyor şair, ayeti açıyor müfessir. Toplantımızın tarihine çıktı sekiz er şunu dedi: müfessir, şair, arif, alim. Sempozyumda o gün için konuşan sekiz arkadaşı dile getirmek suretiyle Çantay'ın dört vasfını, özelliğini, niteliğini sıralamış. Müfessir, yani Kur'an'ı açıklayan, şair, bildiğimiz şiir yazan şair, yeniler ozan da diyorlar. Arif, malum gönlüyle bilime kapı açmış insan, gönlünde bilginin dışa vurduğu insan, bir de alim, okumuş, anlamış, öğrenmiş, bildiklerini insanlarla paylaşan ilim sahibi kimse. Çantay'ın bu dört vasfı var. Kendi dönemine gerçekten damga vurmuş. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde taraflar, gruplar arasında bir tercihten ziyade kendi anlayışını, kendi yorumunu ayakta tutmuş. Mehmet Akif Ersoy'la çok yakın arkadaşları var. Taceddin Dergahı'nda birliktelikleri var ve Mehmet Akif Ersoy merhuma duyduğu saygı ve sevgiyi Mehmet Akif'in vefatından sonra Akifname ismiyle bir kitapta toplamış çok değerli bir eserdir. Mehmet Akif Ersoy ile ilgili yazılmış bir eser. Ayrıca Balıkesir'de Karesi gazetesi, Ses gazetesi, özellikle Ses gazetesi çok ses getirmiş. Beşe yakın yanlış hatırımda kalmadıysa gazete başlangıcı çalışması vardır. Kendi zamanının hükümetiyle, zamanının siyasal çalkantıları sebebiyle ters düşmüş. Mesela birinci İzmir İktisat Kongresi'ne giderken tutuklanma emrini Bilgi olarak almış ve aşağı yukarı dokuz ay kadar e, biraz kaçak yaşamış. Özellikle Akhisar'dan Kepsut'a kadar. Annesi Kepsutlu olduğu için bir parça Kepsutlu sayılabilir. Kepsut'un çocuğu olarak görebiliriz. Balıkesir'de bin sekiz yüz seksen yedide dünyaya gelmiş. İstanbul'da bin dokuz yüz altmış dört yılında vefat etmiş. Akif merhuma saygı ve sevgisi sebebiyle İstanbul'da onun hemen yanı başına defnedilmiş. Pek çok büyük insanın defnedildiği İstanbul'daki kabristanda ve şu anda orada medfun. İlmini İstanbul'da konuşturmuş. Orada yorulduğu zaman Balıkesir'de tabiatın içinde bağ, bahçe, işte üzüm yetiştirme, bahçede bir takım e, şeylerle meşgul olmuş. Kendini böyle dinlendirmiş. Balıkesir'de ilim zevki, Bursa İstanbul'da ilim zevkine cevap bulmuş. Balıkesir'de de kendini dinlemeyi, e, dinleyebilmeyi e, sağlamış bir insan. Onunla ilgili bir e, bu kitapta, yani e, e, sempozyumun kitaplaştırıldığı iki ciltlik eserde kendi ailesinden Ali Yılma Çantay diye bir kardeşimiz şu konuşmayı yapmış. Bir paragrafını okuyayım ki Çantay'ı tanımış olalım. Hasan Basri Çantay, Karesi'nin ve Balıkesir'in yetiştirdiği değerli bir bilim ve fikir adamı, edebiyatçı, gazeteci, araştırmacı, şair, milli mücadele için emek sarf etmiş, Türk İslam düşüncesinin gelişmesini sağlayan, birinci dönemde milletvekilliği yapmış, Mehmet Akif Ersoy'la kader birliği yapıp, milli marşımızın yazılmasında ön ayak olmuş, inanç ve dinine bağlı, ileri görüşlü, aydın fikirlere sahip, vatanı milleti için her türlü fedakarlıkta bulunan bir kişidir. Şimdi çantayla ilgili buraya kadar sözümüzü söyledik. Ama iki ciltte çantayı anlatıldığına göre bizim söylediğimiz sadece çantayı tanıma adına temel cümlelerdir. Hemen böyle bir kapı aralamaktır. Malum Balıkesir'imizde bir Hasan Basri Çantay Camii, efendim bir mahallesi söz konusu. Hasan Basri Çantay Camii'nin olduğu mıntıkada bildiğim kadarıyla Çantay merhumun da evi var idi.
Onun eserleri içerisinde Kur'an-ı Hakim ve Meali Kerim birinci sıradadır. Kur'an'ın Türkçe'ye aktarılma noktasında en mükemmel olanlardan biridir. Tabii biz geçmişte alimlerimizi paylaşırken, onlarla ilgili konuşurken bizim inancımızda hata yapmayan insan la yuhtı diyorlar. Hata yapmayan insan söz konusu değildir. Masum bir anlayış da söz konusu değildir. Hani Şia'daki hiç günah işlemeyen masum imamlar, böyle bir şey de söz konusu değildir. Yani hata yapar, Allah Celle Celaluhu'ya bilerek isyan etmez, ancak elinde olmayan bir takım hatalar meydana gelir veya görüşünü dizayn ederken tabi bazı konularda belki bizim ve onun görmediği, bizim zamanımızdaki açıklamalar sebebiyle yakaladığımız eksik alanlar da olabilir. Hasan Basri Çantay, daha doğrusu şöyle söyleyeyim cümlemi, Allah Celle Celaluhu'nun kelamı Kur'an ve Resulullah Aleyhisselam'ın bizzat kendisi dışında yeryüzünde hiçbir insan yoktur ki bir takım eksikler, bir takım efendim hatalar onlardan meydana gelmiş olmasın. Dolayısıyla Efendimiz'i niye istisna ettim? Çünkü onun hataları Allah Celle Celaluhu tarafından anında düzeltilmiş. Ortaya konulmuş bir eylem varsa da düzeltilmiş. Şimdi ben hem öğrenmek hem de öğretmek maksadıyla Çantay merhumun on kere kırk hadis ünvanıyla yayınladığı bir eser var. O eseri sizlerle bu yıl boyu paylaşacağım. Belki bu sene bitiremeyebiliriz. kırk hadis deyimiyle ilgili öncelikle birkaç cümle söylemem gerekir. Ancak Çantay merhumun on kere kırk hadisini piyasada gerçekten şu an için bulmak zor. bin dokuz yüz altmış beş yılından bu tarafa zannediyorum baskısı yapılmadı. altmış iki altmış beş o tarihlerde üç cilt olarak yayınlandı. yetmişli yıllarda ben kütüphaneme koymuştum. Fakat e, kayboldu, benden de kayboldu. Sonra rahmetle alay anayım kendisini. Hasan Basri Çantay'ı ziyarete Kepsut'tan yayan bir sepet elma hazırlayıp yayan defalarca gelen Mehmet Çoban diye bir abimiz var idi. Rahmeti Rahman'a kavuştu bundan birkaç sene evvel. Mehmet Çoban Hasan Basri Çantay'ı cidden çok seviyordu. Ondan çok istifade etmiş.
Ben o Mehmet Çoban, soy ismi Çoban'dır. Mehmet Çoban'a misafir olduğumda onun evinde bu kitabın iki cildini görünce izin istedim ve kitabı fotokopi ettirdim. Kitabın en başında bin dokuz yüz elli beş Çeltüt Matbaası yazıyor. Baskı yeri İstanbul'da Çeltüt Matbaası bin dokuz yüz elli beş baskısı. Çoban'a, Mehmet Çoban'a bin dokuz yüz elli yedi yılında Çantay'ın kendi yazısıyla önce Besmele'yi bir şey olarak böyle kısaltılmış olarak yazmış. Muhammed Çoban Efendi oğluma hediyemdir. Osmanlıca kendi el yazısı on beş Temmuz bin dokuz yüz elli yedi Hasan Basri Çantay Balıkesir. Osmanlıca olarak o kitabın ön sözünde bunlar vardı. Bende de böyle hatıra kaldı. Hatta o birinci sayfanın üst tarafında Mehmet Çoban Latin harfleriyle büyük ihtimalle o yazı da yine e, Hasan Basri Çantay'a aittir. Maalesef piyasada artık bunları bulmak biraz zor. Bunların bir şekilde tanıtımının yapılması lazım. E, bütün insanlarımız belki ilgilenmeyebilirler, ilgilen, ilgilenemeyebilirler. Ancak insanlarımızın kültürüne, dünya görüşüne, hayat tarzlarına dokunmak isteyen, iyi ile, güzelle, mükemmelle insanları tanıştırmak isteyen meraklı, ilme meraklı insanlar için bu eserler el, el altında bulunması gereken olmazsa olmazlardır. Bir, e, bir sayfa çevirdiğimizde biz şimdi kitabı madem okuyacağız, şöyle ilk ön söz kısmına bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim büyük harflerle yazılmış. Buraya bir küçük açıklama getireyim. Osmanlılar döneminde mantık kitabı okutuluyor idi. bin sekiz yüz seksenlerde doksanlarda okutulan bir mantık kitabında ben kendim not etmişim. Osmanlı'da, İstanbul'da liselerde okutulan, liselerde okutulan bir mantık kitabında şu not düşülmüştü. Bir, diyordu ki besmele çekeriz biz her işimizde. Kitap yazarken, defter yazarken, mektup yazarken besmele ile başlarız. Çünkü Kur'an onu emreder. İkra bismi rabbikellezî halak.
İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim ayetlerden delil konulmuş. İki, biz her işimizi besmele ile gerçekleştiririz. Her işimizi. Çünkü Peygamber aleyhisselam besmele ile başlamayan tüm işler kadüktür. Anadolu tabiriyle güdüktür. Tamamlanmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir uyarısı var. Üçüncüsü de o mantık kitabında bana çok enteresan geldi. Notlarım arasında var. Yıllar önce not tutmuşum. bin dokuz yüz seksenler, seksen ikide falandı. Üçüncüsü diyor ki, kafirin kitabı besmelesiz başlar, Müslümanın kitabı besmeleyle başlar. Tabi bugün çağdaşlara çok ters gelecek bu. Belli mahfiller bu cümleye çok kızabilirler. Ha, bizim ilkokul kitaplarımız, beni bağışlayın. Bizim ilkokulda okuyanlarımıza, öğretmenlerimize kafir demek için bunu söylemiyorum. Ama mantık böyle gerektirdiği için böyle yazmışlar. İnanmayanın kitabı besmelesiz başlar, inananın kitabı besmele ile başlar. Kur'an besmele ile başlar. Açarsanız bakarsanız görürsünüz. Bütün alimler mektuplarına besmele ile başlamışlar ve az önce keşke gücüm yetse de size ekranda yazarak gösterebilsem. Burada da mesela Muhammed Çoban Efendi oğlumuza hediyemdir yazısını yazarken Hasan Basri Çantay Allah'tan izin almış. Önce besmeleyi yazmış. Ya Rabbi müsaadenle ben bu kitabı hediye ediyorum. Besmele Allah'tan izin almaktır bir anlamda. Besmele Allah namına bir işi yapmaktır. Allah namına bir işi yapmaktır. Dolayısıyla bunun uzun tabii konuşması, tartışmak da istemiyorum. Besmele ile başlamış kitaba. Biz de derslerimize besmele ile başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çantay merhum, Çantay merhum ön söz yazmış. Çok kısa. Bu tamamen Efendimizin Resulullah Aleyhisselam'ın hadislerinden müteşekkil bir kitap. Açıklama, şerh çok az. Onu biz biraz genişleteceğiz. Çantay'ın yazdığını sizinle paylaşıyorum. Kainatın serveri. Şimdi on beşindeki delikanlıları duyar gibiyim. Hatta yirmisindeki hanımefendileri ve beyefendileri. Server ne demek hocam? Server.
Önderi demek, önderi, en başında geleni. Kainat ne demek? Bütün varlık alemi, uzayda dahil olmak üzere, uzayın da ötesi de dahil olmak üzere kainatın serveri, bütün varlık aleminin önderi. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ancak ayetinin tercümesi gibidir bu. İki cihan peygamberi. İki cihan nedir? Cihanlardan birisi dünya, ikincisi de ahirettir. Hem dünyanın hem de ahiretin peygamberi. Aynı zamanda cinlerin ve insanların, böyle de belki vurgu vardır, peygamberi. Hazreti, Hazret kelimesini koymuş. Yüce şahsiyet demek Hazret burada. E koymasak ne olur? Koyma kardeşim. Yani önemli değil. Ama bugün Batı toplumu, Doğu toplumu fark etmiyor. Bir efendim özelliği olan birinin yanına gidince diyorsunuz mesela en basitinden Vali Bey diyorsunuz. En basitinden. Beyefendi diyorsunuz. En basitinden. Sayın diyorsunuz. En basitinden. Saygınızı ifade ediyorsunuz. Bu Hazret de bir saygı ifadesidir. Yoksa putlaştırma ifadesi değil. Bunlar çok küçük meseleler. Güncel tartışmalar olduğu için bazen takılıyorum. Muhammed Mustafa. Biliyorsunuz Allah Resulü'nün dört meşhur ismi var. Ahmet, bir de Mahmud, Muhammed ve Mustafa. Muhammed yeryüzünde insanların, varlıkların övdüğü, bir de Muhammed aynı zamanda gökte Allah Celle Celaluhu'nun ve meleklerin övdüğü, Mustafa da seçilmiş insan anlamına geliyor. Allah Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Allah Celle Celaluhu kıyamete kadar ismini unutturmasın anlamına. Sahih yani doğru ve mübarek yani okunduğu zaman insan hayatına dokanan, insana faydalar sağlayan, insanı üretken yapan, insana dokunduğu zaman insanın onunla varlığını devam ettirmekte yüksek kazançlar elde ettiği. Mübarek bu demek. Mübarek hadislerinden yani sözlerinden, hadis Peygamberimizin söylediği sözler için kullanılan bir kavramdır. Bazılarının metin ve meallerini yani Arapçalarını ve Türkçe, Arapçaya yakın anlamlarını, meal o demek, neşre başlıyoruz, yayınlamaya başlıyoruz. Bu kitabı yayınlarken Çantay merhum kırk hadis bir yayınlamış, Sonra kırk hadis bir daha, sonra kırk hadis bir daha, on kere kırk hadisi bir kitap yazmış. Yanılmıyorsam üç tane on kere kırk hadis, bin iki yüz hadis derlemiş. Elbette bununla ilgili önümüzdeki hafta bir iki malumat da vereceğim. O zamanın ilim sahibi insanları kendi zamanının problemlerine ilaç olsun, çözüm getirsin diye bu tür çalışmalar yapmışlar. Bununla ilgili önümüzdeki hafta birkaç cümle söyleyeceğim. Bu kırk hadisleri bu başlıktaki e, Peygamber Aleyhisselam'a ait müjdeye e, kavuşmak ümidiyle kırkar kırkar bastırıp yayımlayacağız. Ön söz bu kadar. Akabinde kırk hadisle ilgili bir hadis girişi var. Ben şimdi bu hafta oraya girmeyeceğim. Değerli kardeşlerim, benim bu sohbetim aynı zamanda bir derstir. Aynı zamanda geçmişin kavramlarını öğretmektir. Aynı zamanda insanlara edebi, adabı, ahlakı, insanlığı, efendim psikolojik, efendim sosyolojik problemlerin çözümünü, insanın mali sıkıntılarına çözümü de insanlara yansıtacak bir çalışmadır. Bu benim gücümden kaynaklanmayacak. Çünkü sözlerin sahibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam olacak. İki, o sözleri bize yazan, nakleden, efendim çantaya gelinceye kadar pek çok insan var ama Çantay gibi yetişmiş değerli, peygamber sözü nedir bilen bir insan. Yani benim gibi mürekkep yalamamış cahil bir insan değil. Neyin ne anlama geldiğini hakikaten bilen, Arapçası, Farsçası, Fransızcası mükemmel, derli toplu şair, mütefekkir, yazar, müteşebbis, aynı zamanda savaşçı bir ruha, vatanını müdafaa için savaşçı bir ruha sahip, yerinde duramayan bir insanın bize aktardığı sözler. Dolayısıyla kırk hadislerle ilgili, kırk hadisin anlam ve önemiyle ilgili haftaya duracağım ama beni dinleyen kardeşlerim, bu, bu saat, bugün yaptığım bu konuşmayı belki bir sınıf dersi gibi algılamış olabilirler. Biraz belki seviye olarak e, zorlamış olabilirim. Basitinden şunu demek istiyorum. Biz bir Rabbe inanıyoruz. Adı Allah. O Rabbimiz vahiy indirdi. Ona Kur'an diyoruz. O vahyi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a indirdi. Onun kalbine ezberletti ve onun yaşamasına yol açtı. Yani vahyi yorumlayan Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Kur'an'ı yorumlayan bizzat Kur'an kendisine indirilen peygamber. İşte o peygamberin yorumu da bir davranışlarla bir de sözlerle gerçekleşti. Bu sözler de İslam alimleri tarafından kılı kırk yararak, Sıhhatlerini iyice araştırarak, enine boyuna tartışarak günümüze kadar geldi. Hiç de basit bir iş değil. Batı, Peygamberimizden bize kadar ulaştırılan sözlerin sistematiğini kendi bilim alanında bulamadığı için kendisi içine eyvah diyor. Yani hayıflanıyor Batı. Batı'nın sistematiğinde bu kadar analizi yüksek bir söz nakli yok. Mesela İsa Aleyhisselam'dan intikal eden İncil bile bu kadar hassas bir biçimde e, korunup aktarılamamış. üç yüz sene gibi uzun bir mesafeden sonra bir çalışma yapılmış. Neyse, sözü uzatmayayım. Vaktim doldu. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerle bundan sonra her hafta aynı gün aynı saatte buluşmak üzere. Size, size, sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.